Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Geçmişte size almanızı önerdiğim ücretsiz bir karakterden bahsedeceğim, Sideroca'dan. Bu arada Sideroca'yı nasıl ücretsiz alacağını bilmeyen yeni arkadaşlarımız varsa oyunda yan hikayeleri oynadığınız zaman yan hikayelerde hangisiydi hemen şöyle bakayım. Dark Knights Memory'deydi aynen. Dark Knights Memory'yi biraz oynadığınız zaman Sideroca'yı alabiliyorsunuz. Şimdi Sideroca'yı ben önceden bayağı kullandım. Hatta bir tane boss savaşında bizi Sideroca taşımıştı. Böyle uzaktan suda saldıran bir kaptan vardı ona karşı. Şimdi Sideroca'nın olayı ne? Neden bu karakteri ben kullandım? Neden bir gözden geçirmeniz lazım? Hatta bazı oyuncuların geliştirmesi bile gerekebilir. Bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar Sideroca bir kere gördüğünüz gibi çok yüksek cana sahip olan karakterlerden bir tanesi. Bir bloğu var. Yani fazla bir şeyi bloklamıyor. Saldırısı 590 fazla değilmiş gibi gözüküyor ama birazdan yeteneğiyle beraber bakacağız buna. Onun dışında az bir şey savunması var. Az bir şey arts direnci var. Yani stat olarak baktığınızda gayet normal bir karakter. Yani çok artısı vesaire yok. Sadece canı biraz fazla gibi gözüküyor. Ancak Sideroca'nın olayı birinci ve ikinci yeteneği. Şimdi birinci yeteneği çok fazla, çok fazla kullanacağınızı düşünmüyorum. Çünkü ikinci yeteneğe göre çok daha zayıf kalıyor. Ancak ikinci yeteneğinin arkadaşlar olayı şu. Saldırı gücü M1 olduğu için %90 bende. Sizde 80 artacaktır 7. seviyede. %80 artıyor. Ya da işte M3 yaptıysanız %110 olması lazım o zaman da. %80 arttığında şu anki saldırı gücü kaç? 590. %80 koyun buna. İşte 1000 civarı falan oluyor. 950 falan olması lazım. 950 hasarı Arts damage oluyor. Çünkü bu karakter arkadaşlar Arts Fighter. Yani Arts damage'i vuruyor. O yüzden bayağı yüksek hasarı bir kere geçirebiliyor. Tek blok olsa da. Bunun dışında ikinci özelliği ise şu. Saldırı menzili azalıyor. Yani bir tank gibi menzil oluyor. Düşmanın dibinde olması lazım. Ancak %7 canını sürekli olarak yeniliyor. Bunu arkadaşlar hesapladım ben. Mesela Elite 2 seviye 50'deyken saniyede 222 can dolduruyor. Bir medic ortalama 1,5 saniyede bir heal atıyor. Yani bir medic'ten daha fazla canı kendi başına Sideroca doldurabiliyor. Arkasında medic varsa daha da ölümsüz hale dönüşüyor. Yani bu karakterden anlayacağınız kısmı şey aslında çok basit. Birincisi medic olmadan bile kendi başına bir lane'de durabiliyor. Çok fazla can doldurabiliyor. İkincisi arts hasarı vuruyor. Yani düşmanın fiziksel savunması çokmuş. İşte o güçlü tank karakterlermiş var ya o kalkanlılar. Onlar falan umurunda değil. Patır patır doğrayabiliyor onları. Ya da işte bu Episode 7'de gelen 7'de miydi 8'de miydi hastalıklı karakterler gelmeye başlıyor ya. Bu Mephisto'nun yaratığa çevirdiği kişiler. Onları da yine tek başına doğrayabiliyor. Tek sorun işte tek blok. Onu biraz dikkat etmeniz lazım. Ancak yani arts hasarı vururken kendini iyileştirebilip bir yandan da çok yüksek hasar geçiriyor. Atak gücü arttığı için. Bununla beraber ekstradan ne özelliği var? Bir de talent'ı var. Şimdi talent'ı da çok güçlü bir şey gibi gözükmeyebilir ama talent'ı da aslında durumu bayağı değiştiriyor. 5 düşmanı yendikten sonra atak speed'i 15 puan artıyor. Şimdi 15 puan bu karakterin saldırı hızını normale kadar getiriyor. Yani vurduğu hasar potansiyelini bayağı arttırıyor aslında.
Üstüne status resistance veriyor. Bu da şu arkadaşlar. Eğer karakter stun yiyecekse, donacaksa, işte buzda olayına karakteriniz operatör kıpırdayamaz oluyor ya. O tür efektlerin hepsinin süresini yarıya indiriyor. Yani bir nevi bosslara karşı önüne koyabiliyorsunuz. Çünkü bossların atacakları stun vesaire bu karaktere yarı süre işliyor. Bosslara karşı koymak istemiyorsanız böyle güçlü tank düşmanlarının geldiği yerlere koyup hani tek başına Sideroca'yı oraya koyup unutabiliyorsunuz. Ya da benim mesela farklı tür bosslara karşı kullandığım en çok taktik şuydu. Sideroca'yı koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra diyelim boss'un çok fazla saldıran ya da işte çok yüksek hasar veren bir tane saldırısı var. Ya da işte çok fazla ardı ardına saldırıları var. Sideroca'yı koyduktan sonra ikinci yeteneğini aktif hale getiriyorsunuz. Ve Sideroca tek başına tanklıyor bütün hasarı. Kendini iyileştirmesiyle beraber kazandığı can çok fazla. Bununla beraber eğer boss bir şekilde yanına gelirse boss'la Sideroca'yı tanklatırsanız o zaman Sideroca yine güzel hasar da çıkarabiliyor boss'a karşı. Yani kısacası etten bir tank. Daha çok fazla canı var. Hasarı var. Kendini iyileştiriyor. Yani bunu 3. 4. kez <laughs> söylüyorum ama cidden arkadaşlar ücretsiz bir karakterde bu tür şeyi ardı ardına yapabilen kişi yok. Yani mesela bu Arts Fighter'ı olarak Amiya ile karşılaştırabilirsiniz Sideroca'yı. Amiya'nın yaptığı iş çok daha farklı ama Amiya ile karşılaştırdığınızda ne oluyor? Bir kere diyorsunuz ki kardeşim Amiya daha çok vuruyor işte. Amiya'nın ikinci skill'i var. Bosslara falan çok fazla hasar vurabiliyor gibi. Ancak birincisi Amiya'dan daha fazla cana sahip. İkincisi yani Amiya ile bu karakterin yaptığı iş farklı. Yani siz Amiya ile bir lane'e koyup unutamazsın. Amiya tek başına hayatta kalamaz. Mutlaka arkasında bir medic vesaire olması lazım. Sideroca kalabilir. Ya da işte yine bir stun vesaire varsa Sideroca yine daha iyi bir karakter. Oyunda Sideroca'nın yaptığı işi yapabilen çok fazla kişi yok. Çünkü hem hayatta kalma, hem iyileştirme, hem arts damage vurma, hem işte güzel bir tanklılık. Ya bunların hepsini bulundurabilen bir arts fighter benim bildiğim kadarıyla yok. O yüzden bu karakteri bir göz geçirmenizi öneririm. Çünkü bayağı map'te işinize yarayacaktır. Mesela Frost Nova'ya karşı bile yarayabilir aslında. Çünkü onun attığı o soğuk etkisine katılmazsınız. Hem öyle demişken aklıma geldi. Şimdi bazı karakterlerin arkadaşlar biliyorsunuz. Soğuk atıyor. Ondan sonra sizin karakterlerinizi frozen ediyor. Yani donduruyor. Buna Frost Nova da dahil. Sideroca eğer pasifi çalışıyorsa, yani önceden 5 tane düşman öldürdüyse hiçbir zaman donamaz. Çünkü bir saldırıyı yaptıktan sonra boss'un yeniden saldırı yapması için gereken süre yaklaşık 3 saniye oluyor. Ancak Sideroca 5 kişiyi kestiyse 2,5 saniyede cold etkisinden kurtuluyor, soğuk etkisinden. Soğuk etkisinden kurtulduğu için boss Sideroca'yı donduramıyor, yeniden soğuk etkisini uyguluyor. Yani soğuk soğuk birleştiği zaman donması lazım ya, o hiçbir zaman birleşemeyebiliyor doğru bir şekilde komboladığınız zaman da. Bunu diğer bosslar da ileride gelirse işte ardı ardına stun atan ya da ardı ardına yeniden donma vesaire atan, onlarda da yine işinize yarayacaktır. Çünkü bu etki aslında bayağı iyi. Yani kısacası arkadaşlar Bu karakteri alıp bir deneyin. Arts Fighter'ınız yoksa zaten bir kere mutlaka olması lazım bence takımınızda. Çünkü Arts Fighter olmadan yani tank şeyleri kesmeye çalışmak için tek çareniz Caster'lar oluyor. Ve Caster koyamıyorsanız da yani tankları vesaire öldürmeniz, o kalkanlar olanları bayağı zaman alıyor. Arts Fighter'ınız varsa işte bu Surtur olur, Amiya olabilir. O zaman yani Sideroca'yı biraz daha ikinci seçenek olarak bekletip böyle ileride zorlanacağınız zaman ya da bir boss'a karşı vesaire zorlanıyorsanız, ona hasar vurup tanklayabilecek birileri yoksa o zaman yine Sideroca'yı kasmayı düşünebilirsiniz. Ama açıkçası bence şu anda kasmadığınız bir karakter yoksa, öyle demeyelim. Şu anda hani çoğu karakteri kastıysanız, böyle farklı bir karakter alıyorsanız bir Sideroca'yı kasıp deneyebilirsiniz. Yani oyundaki en güçlü 6 yıldızları bırakın Sideroca'yı kasın demek istemiyorum ama yani mutlaka işinize yarayacağı yerler olacaktır Sideroca'nın. O yüzden bir unutmayın, dikkat edin diyorum. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Bunun dışında arkadaşlar sizin aklınızda kalan ya da eklemek istediğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.